Vesselamu ala menittebal huda. Buradan İngiliz kraliyet düğmelerinin cübbesine diktirtip sonra da inşallah ibadetle eskitiriz diyerek İngiliz ajanı olduğunu kendi diliyle beyan eden ve akabininde işte kendisi yüzüğü çok güzel, bastonu da çok güzel diye hocam bastonunuz yüzüğünüz çok güzelmiş diye sorulduğu takdirde ondan sonra canlı yayında programda ya beni bir İngiliz kraliyet düğmelerinden Vizonteli'ye çevirdiler diyerek bu İngiliz kraliyet düğmelerini takmanın normal bir şey olduğunu zahiren göstermeye çalışan, asılda ise İngiliz ajanı olduğunu perçinleyen, ondan sonra ve kesinlikle ben İngiliz ajanıyım sözünü altında barındıran bir sözle İngiliz ajanı olduğunu o açık bir şekilde ortaya koyan Cübbeli Ahmet'e sesleniyorum. İşte son birkaç gündür 19 Eylül'den itibaren kendi yaptığı canlı yayından kesitler yayınlıyor. İşte İsmail Ağa'yla lanetleşmeye çağırıyor İsmail Ağa'yı. İşte devri sabık yapmayacağım diyor. Eğer diyor işte diyor efendinin yoluna dönerseniz efendinin yolu da efendinin yolu, efendinin yolu bitmedi efendilerinin yolu. Yani bir türlü efendilerin yolundan Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve selleme verilmiş olan şeriata o yola dönemediler. Bir türlü efendiler yolunu terk edemediler. Yani buradan Cübbeli'ye çok farklı bir konuda bir hakikati beyan edeceğim. Cübbeli, eğer İsmail Ağa cemaati olarak sen aralarındayken ve sen o durumdayken Mahmut Efendi kürsüye çıkarıldığı zaman, kürsüye demeyeyim pardon, podyuma çıkarılır gibi arabayla birlikte sahneye çıkarıldığı zaman sen de orada köşede oturuyordun. Sizden bir tane adi oğlu adi çıktı ve dedi ki birazdan dedi Mahmut Efendi Hazretleri gelecek. Aman ha dedi, sağa sola bakmanız caiz olmaz, kıpırdamanız caiz olmaz. Hepiniz rabıta halinde olun dedi. Bu Mahmut Efendinizi mahput edinmenizin eylem safhasıydı. Eğer İsmail Ağa cemaati bu eylem safhasını ortaya koymamış olsa idi, arkasından sen bu eylem safhasını lisanla, söz ile şu şekilde perçinlememiş olsaydın, bize bütün ilimler Mahmut Efendi'den geliyor. Bize ne hayır gelirse Mahmut Efendi'den, ne şer gelirse nefsimizden. Bizim bir an önce kendimizi toparlayıp Mahmut Efendi'nin manevi, bizim kendimizi bir an önce toparlayıp ondan sonra Mahmut Efendi'nin, bizim bir an önce kendimizi toparlayıp rabıtayı tevhidleyip Mahmut Efendi'nin maneviyatından, ruhaniyetinden özür dilememiz lazım gibi elfazı küfür, yani asılda elfazı şirki ortaya koymamış olsa idiniz, Nakşi silsilesi olarak sana Nakşi düsturunda bir yol verilirdi. Farklı bir şekilde Nakşibendi tarikatını temsil ediyorsun diye bir yol verilebilirdi.
Ama ve lakin bu şirki açık bir şekilde hem eylem safhası hem söz safhası olarak ortaya İsmail Ağa cemaati olarak koyduğunuzdan ve sen bunu söz safhasıyla yani allayıp pulladığından, perçinlediğinden otomatikmen kesinlikle böyle bir yol senin için söz konusu değil. Haddi zatında sen zaten İngiliz kraliyet düğmelerini takıp İngiliz ajanı olduğunu kendi dilinle beyan etmiş birisin. Yani bu söylemin de olmasaydı, İngiliz ajanı olduğunu da böyle aleni bir şekilde ortaya koymamış olsaydın ve bunu perçinlemek için de bir İngiliz kraliyet düğmelerinden beni Vizontele'ye çevirdiler diye bunu hafife alıp lafı sen zahiren asıl da bunu perçinlemeyen bir adi oğlu adi olmamış olsaydın, Nakşi silsilesi sana bir Nakşi düsturunda bir yol verirdi. O yolda devam ederdin. Ama ve lakin bunlar ortada olduğu müddetçe hiçbir şekilde Nakşibendi silsilesinin sana böyle bir yol verme ihtimali dahi yok. Kaldı ki sen zaten İngiliz hegemonyası için mücadele halinde olan, özellikle bunun için neredeyse böyle cesedini parçalayacak duruma gelmiş bir adi oğlu adisin. Yani bunu daha fazla uzatmanın lüzumu yok. Böyle bir yönü var bu işin. Bunu açıklamak istedik. İşte bu aziz ve celil olan Allah'ın fazlı, onu dilediğine verir. Allah büyük fazlın tek sahibidir.